Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda, TEDAŞ MLZ 2017-062B, teknik şartnamesine uygun bir sayacın buton menüsü, otomatik menü ve alt menüsünü inceleyeceğiz. Çağırma butonuna basarak buton menüsündeki bilgileri görebiliyoruz. Buton menüsünü, çağırma butonuna bastığımızda ekrana gelen bilgilerin tümü oluşturmaktadır. Buton menüsünde sırayla, tarih ve saat bilgisi, endeks ve tarife bilgileri, demant bilgisi ve en son test ekranı görülmektedir. Çağırma butonuna basmayı bıraktığımız anda, hangi bilgide kaldıysak 30 saniye boyunca o bilgi ekranda kalmaktadır. 30 saniyenin sonunda sayaç kendini otomatik menü durumuna alıp 5 saniye aralıklarla otomatik menüdeki bilgileri çevirmektedir. 30 saniyenin geçmesini bekliyoruz. 30 saniyenin sonunda otomatik menüye geçtiğini görüyoruz. Otomatik menüde 5 saniye aralıklarla bilgilerin döndüğü görülmektedir. Sayacın alt menüsüne geçmek için çağırma butonuna 5 saniye boyunca basılı tutuyoruz. Sayacın alt menüsüne geçtiğimizde ilk önce bizi sayacın seri numarası karşılamaktadır. Üst kapağa müdahale edildiyse, tarih ve saati. Klemens kapağı en son açılma tarihi ve saati. Sayacın versiyon numarası. Sayacın yazılım numarası. Sayacın geçen ayki, ay sonu endeks ve tarifeleri. Sayacın geçen ayki, ay sonu demant gücü, demant tarih ve saati. Anlık gerilim değeri. Anlık akım değeri. Anlık frekans değeri. Anlık kosinüs fi değeri. Bu sayaca özel anlık aktif güç değeri. Çağırma butonuna basmayı bıraktığımız anda, hangi bilgide kaldıysak 30 saniye boyunca o bilgi ekranda kalmaktadır. 30 saniyenin sonunda sayaç kendini otomatik menü durumuna alıp 5 saniye aralıklarla otomatik menüdeki bilgileri çevirmektedir. 30 saniyenin geçmesini bekliyoruz.
30 saniyenin sonunda otomatik menüye geçtiğini görüyoruz. Otomatik menüde 5 saniye aralıklarla bilgilerin döndüğü görülmektedir. Tekrar alt menüye geçmek için 5 saniye boyunca çağırma butonuna basılı tutuyoruz. Eğer alt menüden 30 saniye beklemeden çıkmak istersek, tekrar 5 saniye boyunca çağırma butonuna basılı tutup ana menüye geçebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.